Selamünaleyküm, merhaba, iyi günler. Şu anda yıkamakta olduğumuz halı Türkmen halısı, el dokuma. Yaklaşık 100-150 yıllık bir halı. Şu anda nasıl yıkanır, nasıl olması gerekir hep beraber bunu göreceğiz.
Yine döner yüce günler, onun Tanrı ömrünü ver, ayrılığa düşmeyelim, bir olalım birleşelim. Yine döner yüce günler, onun Tanrı ömrünü ver, ayrılığa düşmeyelim, bir olalım birleşelim.
Şimdi kardeşim, bu halılar kök boyası olduğu için bu halılarda mecburen natürel sabunlar kullanmak zorundayız. Ayrıca özel bir kimyasalı var. Renkleri tekrar bir daha bir araya karışmasın diye silmede bile bunların renklerini biz fikseliyoruz. Yani sadece yıkamanın dışında biz farklı hizmetler de veriyoruz el dokuma halı yıkama.
Kaynasın deler türük kanı, kaynasa eğer türük kanı, karanlığın kalmaz şanı. Altın güneş ışık saçar, nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer türük kanı, karanlığın kalmaz şanı. Bütün dünya silkelenir, güneşinin parlar yani.
Parçalansa yol yakası nerede kalır can ve başı? Uyuma hey kendine gel ey Turan'ın toprakları. Görünmese halde hazır her düşmanı yem olası. Uyuma hey kendine gel ey Turan'ın torunları.
Tek tek.
Su ateşten yaratılan baba Turan bala Torun gökler kökler zamanı kara gece kanadından kalksın gökten kara bulut gitsin zulmat karanlığı sessiz yerde gök börünü gökçinlerde bozkırların kaldır yerde sancağımız dalgalansın bayrağımız sizlerine takılmaz mı Turan tekrar doğulmaz mı?
Yeni döner ulu günler Hunun Tanrı ömrünü ver elsiz olan ata ruhu diril haydi diril haydi. Yeni döner yüce günler Hunun Tanrı ömrünü ver ayrılığa düşmeyelim bir olalım birleşelim. Yeni döner ulu günler Hunun Tanrı ömrünü ver elsiz olan ata ruhu diril haydi diril haydi. Yeni döner yüce günler Hunun Tanrı ömrünü ver ayrılığa düşmeyelim bir olalım birleşelim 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 birleşelim.
Şu anda bu 1500 devirde suyu sıkılacak ki renkleri birbirine karışmasın.
Yeni döner yüce günler Hunun Tanrı ömrünü ver ayrılığa düşmeyelim bir olalım birleşelim. Yeni döner yüce günler Hunun Tanrı ömrünü ver ayrılığa düşmeyelim bir olalım birleşelim.
Bak görüyor musun? Şimdi bak. Nasıl demin halının arkası?
Evet, motifleri belli olmuyordu.
Belli olmuyordu ve ne kadar kötüydü değil mi? Bak şeyler bile, akışlar bile belli olmuyordu kirden. Şimdi nasıl oldu? Bak.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Kapkaranlık bir halı. Bütün renkler ortaya çıktı.
Geleceğe yönel kıyamet bir günler sönmesin.
Yani yıkamacı var, yıkamacı var.
Kaldır kaderlerde başı gördün için doğulasın.
Yani el dokuma yıkamak o kadar kolay bir zanaat olsaydı zaten bu işi herkes yapardı.
Turan oğlu uyumasın, baylar olmaz, yıkılmasın.
Tanrı ömrünü ver ayrılığa düşmeyelim
Gördüğünüz gibi yani sonuç ortada.
Kimler sizdi esir etti hey Edil'in oğulları. Tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli Türk kanı. Kaynasa eğer Türk kanı karanlığın kalmaz şanı. Altın güneş ışık saçar nuru kaplar.